Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün terazi burcu ve yükselen terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bakalım terazi burcunun hayatına neler girmeyi acele ediyor. Bakalım hayatınıza neler girecek yakınlarda. Bakalım zaman kartlarımız kendi söylesin ya da siz kendinize istediğiniz bir zamanı alın. Mesela kendinize bir zaman niyet edin. Bir ay, işte bir hafta ama gerçekçi olalım. E bakalım bu bir, bu dilediğiniz zamanda hayatınıza neler girecek. Bu açılım terazi burcu ve yükselen terazi burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Abone olmayanlara abone olmaya davet ediyorum. Ve herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım hayatınıza neler girme giriyor. Kupa Kraliçesi. Kupa Kraliçesi arkadaşlar bir kadın. Görüyorum ki bir kadın hayatınıza girecek terazi burcu, özellikle erkek izleyiciler burada. Bu kadın seni çok seni çok sevecek ve de sen onu çok seveceksin. Ve kalan izleyiciler için bu kupa kraliçesi sizin arzuladığınız şeyler hayatınıza girecek. Çünkü bak bu kişi arzula, özellikle kadın izleyiciler burada. Kadın izleyiciler çok fazla arzuladığınız şeyler varsa bakalım bu hayatınıza giriyor. Dua ettiniz gecelerden e, ya da gündüz dua ettiğiniz şeyler için hayatınıza giriyor. Bakalım. Aşk arkadaşlar, aşk. Ee, bak aşıklar kartı. Hayatınıza bir aşk giriyor. Kadın izleyicileri için bu yeni biriyle tanışacağınızı gösteriyor. Ya da olan olan kişiyle, olmak istediğin kişiyle bir aşk görünüyor sizin için, bir başlangıç aşıklar kartı. Aşıklar kartı burada evet aşk görüyor da bu kart her zaman bir kararları, bir tercih yapmanız gerekir. Bu hayatınıza gelecek olan aşk. Yeni bazı şeyler arasında tercih etmeniz gerekecek. Demek ki seni bu durum bir kararla karşı karşı getirecek. Evet, ayrıca arkadaşlar aşıklar kartı burada görüyorum ki bu yeni bir dönem, yeni bir seviye geçtiğinizi gösteriyor kartlarımız. Ve bu seviyeye de bu yeni bir dönemde görüyorum. Her şey senin istediğin gibi olacak. Daha mutlu olacaksın. Daha sevdiğin şeyler yapacaksın. Sevdiğin şeylerden uğraşacaksın. Ya çok istediğin şeylerle uğraşacağınıza gösteriyor. Evet, devam ediyoruz. Bakalım güç. Evet, büyük bir güç bu getirecek sana bu çok sevdiğin şeyler. Tabii ki bazı sorunlar da getirecek. Çünkü e, bir çaba göstermek gerekecek, çabalamak gerekir. Ama e, bu, bu kart her zaman der ki bu gücün olacak sende. Bu, bu e, istediğin şeylerden gelecek olan sorunları sende güç olacak. Bunu Bu sorunları üstüne gelebilirsin. Her şeyi çözebiliyorsun. Bak ve yeni bir dönemde gelecek bir yeni bir dönem giriyorsunuz gibi görünüyor. Bu dönemde biraz daha çok fazla çabalamak gerekir. Ama bunun sayesinde bak çabalarınız boşuna gitmeyecek ve çabalarınız sevdiğin şeyleri harcayacağınıza gösteriyor. Evet arkadaşlar, ama ilişki olanlar için bu kartımız böyle kolay böyle güzel şeyler vaat etmiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu kartımız diyorlar ki güç kartı ve aşıklar karşı ilişki olanlar için, özellikle özel, uzun vadeli ilişki olanlar için biraz özel hayatınıza dair biraz sorunlar olacak gibi görünüyor. Çatışmalar, anlaşmazlıklar olabilir ve bunu çözmek için arkadaşlar bak buradan iletişim kurmanız çok önemli olacak. Ee, buradan bu sorunlarla nazikçe, şefkatçe uğraşırsa bu sorunu daha kolay çözersin. Ama bu güç kartı, burada bir fiziksel güç, bak bu sorunlarla direnirsen bu daha durumu zorlaştıracağınızı arkadaşlar. Bunu unutmayın ki. Ee, bu da yaklaşan bir mücadele görünüyor. Bu ne demek? Rak, önüne rakip de çıkabilir bak. Önüne rakipler çıkabilir. Bu sana çıkan rakiplere mücadele etmek gerekir arkadaşlar. Kazanacaksın, güç sende. Diyor ki bak kartımızda. Buradan bu sana yaklaşan bu mücadele. Bu diyor ki kaygıları, bütün kaygıları, tereddütleri bir kenara bırakıp bu mücadeleye odaklamak zorundasınız. Ne için mücadele edeceksiniz bakalım. Ne için mücadele edeceksiniz? Dediğim gibi cesurca mücadele etmeniz gerekir. Güç sende. Yeter ki bu gücünü doğru yerde kullan, doğru yerde yönlendir. Ne için mücadele edeceksiniz? Kılıç altısız. Krizden çıkmak için, aydınlığa çıkabilmek için mücadele edeceksiniz ve çıkacaksınız. Dediğim gibi bir yerden değişim yapmak gerekiyorsa, bu karanlıkla çıkmak gerekecek, gerekirse bundan unutma, mücadele edeceksin. Aşk için mücadele, bak dediğim gibi birileri için aşk için mücadele edeceksin. Birileri için krizden çıkmak için mücadele edeceksin. Ee, unutmayın ki aydınlığa doğru gideceksiniz. Bu mücadeleniz boşuna gitmeyecek. Doğru mücadele size güneşe götürecek, aydınlığa götürecek. Ne demek? Üzerindeki bütün bu belirsizlikleri, üzerinde bütün, bütün karanlıkları e, aydınlatacak. Bir seyahate çıkacaksın. Belki seyahat için mücadele etmek gerekir. Yani bir yere gitmek istiyorsun olabilir ama gidemiyorsun. Bir kısıtlamalar var olabilir. Bunlar kalkacak arkadaşlar. Mücadele verdikçe e, bu yollar açılacak senin için. Ya da terazi burcu bu bir şey değil, ikamet değiştirmek istiyorsan. Belki ikamet değiştireceksiniz bak. Bu da biraz zor olacak.
Büyük bir sürü kararlara karşı, seçimlere karşı kalacağınıza ama bak bütün kaygıları bir kenara bırakacaksın. Tereddütleri kenara bırakacaksın. Mücadeleye kalacaksın. Mücadeleden korkmayacaksın. Sava savaşta korkmayacaksın. Savaşta yanlış buldu da. Dediğim gibi istekleri için mücadele etmek için korkmayacaksınız. Ve aydınlığa çıktığınıza gösteriyor. Şimdi başka bir deste alalım. Ve bu aşk da öyle. Yeni bir aşk bazı sorunlar getirebilir ama buradan bunu aşabileceğinizi gösteriyor. Aydınlığa çıkacağınız. Şimdi bakalım terazi burcu başka neler giriyor hayatınızda. Şimdi kılıç, bu da kılıç kraliçesi, tekrar bir kadın, hava grubu. Hava grubunda bir kadın, ilginç arkadaşlar ama bu kılıç kraliçesi bu kupa kraliçesi gibi değil. Buradan ciddi bir kişiyle karşı karşı kalacağınıza, ciddi, belki sana karşı kızgın bir kişi, sana karşı nefret dolu bir kişi olabilir, sen de hesap sormak isteyen bir kişi olabilir. Kılıç kraliçesi bu. Bu, bu kadın, bu bir bildiğiniz bir düşman. Bu eski eş, eski sevgiliniz tekrar hayatınıza girmek isteyecek. Neden hayatınıza girmeye çalışıyor bu kişi? Ha, sana öyle söyleyeyim, devlet, devletten bazı sorunlar da çıkabilir. Bazı engellerle devlette karşılaşabilirsiniz. Neden bu kadın hayatınıza giriyor? Hayatınıza seni bir elini kolu bağlamak istiyor. Sana öyle söyleyeyim. Seni mağdur etmek istiyor. Seni kurban etmek istiyor. Kendine bağlamak istiyor. Ona diye seni boyuna ip bağlamak istiyor. Ya da eline koluna bak ip. Aslan adam. Seni bir yerde bir şekilde mağduriyet, mağduriyet, e, mağdur düşürmek istiyor. Seni tutmak, sıkmak, nasıl diyeyim, kendine göre bağlamak. Neden bunu yapmak istiyor? Neden? Sana karşı kin mi var? Ne var bak bakalım sana karşı? Neden bunu yapmak istiyor? Evet, sana karşı kin var. Seni rakip olarak görüyor. Ve e, hayatındaki diyor bazı zaferin ulaşma diyor bak. Seni zafer, seni demek ki vereceksin mücadele. Bu mücadelenin de en büyük engel o çıkacak sana. Ama bu mücadeleden bu kartımız diyor ki bu, bu rakibi, bu mücadele sen kazanabilirsin. Tekrar bak, zafer yani senin yanında ama mücadele büyük bir güç kartı, büyük bir mücadele vermek gerekir. Sanki e, ona haksızlık yapıldığı düşünüyor ve sen de bunu hesap mı sormak istiyor ya da seni dediğim gibi seni yönetmek istiyor. Bak sana öyle söyleyeyim. Kazana bakalım bunu bu kişi istediğin işler ulaşacaksa seni yönetebilecek mi bakalım. Seni savaş araba. Hayır, sen bir savaşçısın. Sen bir lidersin. Ee, sen bir lidersin. Yapamaz bunu. Sen başka yönde hareket ediyorsun. Sen geleceğine doğru hareket ediyorsun.
Onun için burada bir savaş vermek gerekecek. Çünkü bu kişiye dediğim gibi mücadele vermek gerekir. Bakalım sen kazanacak mısın? Evet. Asa şövalyesi. Sen kazanacaksın. Araç, aracına altına binmesin, gidiyorsun. Kendi isteklerine, istekleri peşine gidiyorsun gibi görünüyor. Şimdi bakalım terazi burcu Lenormand neler söyleyecek senin için. Çok güçlü bir enerji, çok mücadele kartlar buradan çıktı. Dediğim gibi bu kılıç kraliçesi bildiğiniz bir kişi, düşman, kayınvalide, ne bileyim eski bir sevgiliniz ya da bu bir devlet. Devlet. Devletten bak bir, bir soruna çıkacağınızı gösteriyor. Çünkü bak bir devletten bir yerden onay mı almak istiyorsun? Mesela bir yere gitmek istiyorsun. Ya da yurt dışına çıkmak istiyorsun dediğim gibi burada bir devletten bir sıkıntı çıkacak. Ama bunu bak mücadele edeceksin. Mücadele, bir savaş, savaş araba. Zafer senin elinde. Sonra atına binmişsin gidiyorsun. Ne demek hayatında bir değişim giriyor. Yeter ki asılan adam bir engelle takıldığınız zaman ne olursa olsun bir de sana engel çıkarttığı zaman orada duruklayıp arkadaşlar. O da bir durukla ee, ve buradan biraz düşünmeniz gerekir. Bu sana sunulan bu bunun koyulan bu engelleri bir şey yenilemek gerekir. Aynı yolda hareket et bak. Aynı yola hareket ediyorsa önünde bir engel çıktı bu kadın. Duracaksın, yolu değiştireceksin. Farklı bir yolda yürüyeceksin. Tilki, tilki, tilki. Hayatınıza girecek tilkiler. Tilkiler iki yüzlü insanlar, menfaatçi insanlar, yalancı olan insanlar. Hayatına girmeye acele ediyorlar. Neden? Bu tilkiler, rakipler neden hayatına girmeyi istiyorlar? Senin para, para, sende menfaat var. Seni kullanmak istiyorlar. Senin parandan, senin parandan yararlanmak istiyorlar. Bu tilkiler bakalım yakın mı, uzak mı? Bu tilkileri kimdir? Bu tilkiler kimdir? Bu tilkiler kimdir? Tılsım sekizi iş yerinde olabilir. Aynı iş yerinde rakipler çok. Başka nerede? Kule kartı, düşmanları, gizli bir gizli bir rakipleri. Ee, seni, seni çekemeyen bak, seni çekemeyen çok soğuk enerji çıkıyor bu insanlar. Akrabalarda olabilir çünkü tılsımlar akrabada gösterebilir. Bakalım bu tilkiler bak para istiyorlar, senin para kullanmak istiyorlar. Bakalım terazi burcu ne yapmak gerekiyor bu tilkilere karşı? Eh, orak kartı hayatında silip süpüreceksin. Evet, onlara hesabı keseceksin. Para borcun varsa borcunu vereceksin. Bir daha iletişim keseceksin. İletişimi keseceksin.
Evet, yol ayrımı görünüyor. Bu tilkilerden yol ayrımı görünüyor sana. Şimdi arkadaşlar şey bakalım, enerji kartları. Enerji kehanet kartları alalım. Bakalım terazi burcusunun hayatına girmeye neler acele ediyor. Ay Tanrıcı. Ay Tanrıcı bir e, kadın. Sezgileri kuvvetli bir kadın. Ay Tanrıcı. Başka bakalım neler hayatınıza girmeye acele ediyor. Bu bereket simgesi. Bereket simgesi. Bolluk bereket hayatına girmeye acele ediyor. Ay Tanrıca sezgilerinizi dinleyin. Sezgilerinizi kullanın. Yetenekle bak, yeteneklerinizi geliştirin. Ve bu da sizin için bolluk bereket getirecek gösteriyor. Bahçe ve kapısı, bahçe ve kapısı bir iş kapısı görünüyor sizin için. Böyle bir bolluk içerisine gireceksiniz. Bu bahçe ve kapı yeni bir işler sizin için ve bu işler bolluk bereket getirecek. <clears throat> Terazi burcu pardon. Kararsızlıklar. Kararsızlıklar bakalım ne ilgili kararsızlıklar yaşıyorsun? Hangi bir kararlar vermek gerekecek? Evet, bir kadın bak. Kadın ilgili bir karar vermen gerekecek. Bir ses, bir tercih yapmanız gerekir. Ya da isteklerinize, duygularınıza bak. Burada biraz karar duygularına duygular bölünecek gibi görünüyor. Bununla ilgili bazı seçimler mutlaka yeniden hangi duygular ağır bastıysa ona göre kararları verin. Güneş kartı süper. Güneş kartı senin için yeni bir başlangıç, güzel bir başlangıç görünüyor. Ve kararlar vermeye korkmayın, tercihler yapmaya korkmayın arkadaşlar. Bak senin hayatına aydınlık giriyor, güneş giriyor, mutluluk, huzur, neşe, bolluk, bereket, finansal e, yükseliş, ne bileyim şöhret de olabilir, sanattan uğraşıyorsun, şöhret olabilir. Bir şey üretiyorsun, ürünleri ünlü, nasıl, ürün, ünlü bir ünlü bir ürün olabilir bak. Öyle bak, ünlü de olabilirsin. İnanılmaz enerji var. Romantizm kapısı da açılıyor sizin için. Yeni başlangıç, yeni güzel bir romantik hayatına başlıyor. Nasıl diyeyim? Güneş kartı bak, bir güzel bir yeni bir olan bir kapı var olabilir. Olan bir partnerle ya da yeni bir tanışacağınız bir güneş kartı her zaman yeni bir şey ortaya çıkacak. Belki dediğim gibi size eşinize sorunları çözüp bir e, evliliğinizi tazeleyeceksiniz. Ne bileyim başka şeyler tazeleyeceğinizi. Bakalım ne zaman gelecek bunlar hepsi. Zaman ne gösterecek kartlarımız. Bu güzel bu enerji ne zaman çıkacak hayat? Bu bolluk, bereket, iş kapıları, romantik kapıları ne zaman sizin için açılıyor? Yıldız kartı çıktı. Yıldız kartı çıktı. Bu biraz zamanın var gösteriyor.
Ama hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. dokuz, dokuz vade. dokuzuncu ay, dokuz ay, dokuz hafta. Ya öyle söyleyeyim. dokuz hafta, dokuz ay, dokuz, dokuzuncu ay olabilir arkadaşlar. Evet, bugün de açılımımızı sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Mutluluk diliyorum. İnşallah bu güneşiniz hayatınızda bu güneşi hiçbir zaman sönmesin. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.